Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nereye gidiyor bu ağaçlar?
Manisa Salihli tarafına gidiyor. Muğla tarafına gönderiyoruz. İzmir'e gönderiyoruz.
Kaç kişi çalışıyor bu işte?
Şimdi biz de kendi çalışanımız olarak biz 3 kişiyiz. Ama bunun yanında köylüler kendileri bazıları tapular arazilerinden, kimisi de ormanın açtığı, ormanın bize gösterdiği yerlerden kesiyor. Biz satın alıyoruz.
Ne yapılıyor bu şeylerle, dallarla, ağaçla, bu ağaçla?
Sabun yapılıyor, parfümerde kullanılıyor, turşularda, efendim söyleyeyim işte yemeklerde, onun haricinde baharatçılara satılıyor. Baharatçıların haricinde daha çok dünyanın %80'ini Türkiye karşılıyor.
Bir dönemde ne kadar şey gidiyor buradan?
Biz bir dönemde 300 ton civarında sadece ben kendim gönderiyorum.
Karadeniz'den.
Bu benim gönderdiğim bu bölgede. 300 ton.
Hangi ilçelerden topluyorsunuz mu?
Biz bunu İnebolu, Doğanyurt, Cide, yeni inşallah Türkeli, Çatalzeytin oralardan geçen sene gönderdik. Bu sene yine göndereceğiz. Abana, Bozkurt.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.